İzmir, İzmir, İzmir! İzmir yolcusu kalmasın! Son otobüs!
Hah, kardeş Ankara otobüsü hangisi?
Bir beş dakika önce kalktı abi.
Hayda yürüyün yürüyün.
Beş dakika mı?
Yetişiriz. Yetişiriz.
Hadi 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 bas bas bas.
Ya yeni çıktılar yola, yetişiriz bence.
Allah'ım hayırlısıyla bir yetişseydik şunlara, başka bir şey istemiyorum.
Şu mu otobüs? Vallahi o. Aha. Orada.
O otobüs mü?
Evet.
Yürü oğlum yürü yürü. Hah, Oğulcan.
Hah.
Oğulcan bak bakayım içindeler mi?
Sen git. Sen git yanına, geri kalanı bana bırak.
Aa orada işte.
Ayten.
Dur dur.
Ayten. Yeter ya. Ayten.
Ayten. Ayten. Ayten.
Dur abi.
Ayten. Ayten.
Anne?
Ay annem ha.
O babamlar değil mi?
Aa. Ne?
Bizi almaya mı gelmişler?
Anlamadım ki yavrum. Ne? Hayır hayır. Kardeş sen devam et. Bakma bunlara.
Lan bak önüne mi kırayım illa?
Durur musun? Çek kenara. Lan çek.
E, Sa- Sarp mı kullanıyor arabayı? Ne bileyim çocuğu.
Ne de takmışsın gözlüğü. Kafayı mı yedin sen? Kafayı mı yedin? Ne ne ne? Ne sen bana bakıyorsun? Çek lan şuraya.
Ya yürü git. Allah Allah.
İnin diyor. Anne in diyor ya.
İnmek yok kızım. Aa tövbe yarabbim.
Sen ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Turlatacak mı?
Ya kızım aşağı in.
Çek şuraya.
Söyle şuna dursun.
Manyak.
Bakıyor bakıyor. Ya durdur şu arabayı aşağı in. Bak ya. Ayten aşağı in.
Kaza olacak vallahi, Allah korusun ya.
E, bizi almaya gelmişler anne.
Oğulcan durdur şunu. Oğlum geç şuraya.
Tövbe yarabbim ya.
Anne duruyorlar.
Ay aman kardeş aman.
Vallahi
Çek. Çek. Dur. Kır önüne. Kır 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 kır. Kır kır kır. Dur. Dur. Ne yapıyorsun? Hayır ne yapıyorsun yani? Ne yapıyorsun?
Ay, kusura bakmayın.
Açmışsın gözlüğünü takmışsın.
Ne olur kusura bakmayın. Bir, bir, bir anlayalım, ben de anlamadım ne oldu.
Çıldırttı ya beni. Çıldırttı ama.
Ne oluyor Orhan, delirdiniz mi siz, ne yapıyorsunuz ya?
Ne demek ne oluyor ya? Ne demek ne oluyor? Nereye gidiyorsunuz haber vermeden?
Ya Ankara'ya gidiyoruz ya, Allah Allah.
Ne Ankara'sı? Allah'ını seversen nasıl Ankara'ya gidiyorsunuz ya? İnsan bir arayıp haber vermez mi?
Tamam işte şu an söylüyorum, gidiyoruz biz Ankara'ya. Bir de öyle hep beraber toplanıp gelmişsiniz. Sanki gitmemiz çok umurunuzdaymış gibi.
Benim yüzümden mi? Benim yüzümden mi gidiyordunuz? Ben ben Cansu'ya bile isteye zarar vermem. Vermem ya, niye vereyim? Seni de aradım kaç kere, açmıyorsun. Ne kadar üzüldüm biliyor musun gideceğini duyunca? Affettin mi beni? Çok özür dilerim. Sırf dün için değil bak, bugüne kadar yaptığım her şey için çok özür dilerim Cansu.
Ben de gıcıklık yaptım sana. Yoksa seviyorum ben seni. Ben de özür dilerim. Gel buraya.
Oo. Ya bak ne güzel de tatlış tatlış anlaşıyorlar. Acaba diyorum Ayten abla siz gitmeseniz mi?
Yok oğlum yok. Her şey ayarlandı, gidiyoruz biz.
Ya Ayten, Ayten ne diyorsun Allah'ını seversen? Ne gitmesi ya, ne gitmesi? Sen niye böyle durduk yere dellendin gene?
Ya sen bir de soruyor mu niye diye ya? Hay Allah'ım ya Rabbim, delireceğim ha. Ay, ya seni duyan da gitmemi istemiyorum falan sanacak.
Ya istemiyorum.
E niye o zaman bir yola gir diye mesaj atıyorum pardon.
Ne mes ne mesajı ya? Ne mesajı ben? Ben mesaj falan atmadım. Atacaktım yani sonra vazgeçtim, atmadım.
Attın.
Atmadım.
Ya attın.
Atmadım.
Ya
Ayten, Ayten atmadım. Atmadım diyorum. Hoşlanıyorum yazdım sonra sildim.
Sen benden hoşlanıyor musun?
Ya tamam şimdi çocukların yanında şey etme hadi.
Yok babacığım tamam biz bakmıyoruz, siz takılın.
Sen hoşlanıyor benden. Hoşlanıyor yani bayağı.
Abla daha bekleyeceğiz mi? Yolcular söyleniyor.
Ha yok yok onlar gelmiyorlar abicim. Sen şu eşyalarımızı bir çıkartır mısın sana zahmet.
İndir abi bavulları.
Sen de mi geldin?
Sen beni bırakıp gidiyordun öyle mi? Böyle gidecektin yani. Cansu sen beni hiç sevmeyeceksin değil mi?
Sarp öyle değil ya.
Ben bavulları alayım.
Babacığım. Abicim dur diyorum sabahtan beri. Yemin ederim bu otobüsçüler benimle buluyor her seferinde. Gel. Tamam şimdi bas istediğin kadar. Geç.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.